Ne vardı?
Topum bahçenize düştü.
Bu top mu? Bıktım artık bu toptan. Al bakalım.
Ama bu benim topum değildi ki. Yine de teşekkürler.
Kimin topuydu o zaman?
Ama benim topumdu. Ama açık bir restoran buldum. Yemek gerçekten çok kötüydü. Ama yemek bedavaydı. Ama yemek beni hasta etti. Ben de çalıların arasına koşup kakamı yaptım. Arılar buna çok sinirlendi. Ama kaçmayı başardım. Her yerim kaka olmuştu. Lütfen bana yardım et. 3 saniye içinde kanalıma abone olursan kendimi iyi hissedeceğim. 3, 2, 1. Teşekkür ederim.